Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Bugün arkadaşlar karmaşık sayılarda geliştirici test üçü çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. İ üzeri yüz artı i üzeri doksan dokuz bölü bir eksi i'nin küpü arkadaşlar karmaşık sayıya eşit. Bizden bu karmaşık sayının eşleniği hangisidir diye soruyor. Şimdi şöyle düzenleyelim arkadaşlar. Bir de şunu yazalım arkadaşlar bir kenara. Bizim iki tane kuralımız vardı. Bunlardan bir tanesi bir artı i'nin karesi iki i'ye eşitti. Tam kare açılım yapıldığında kolay yoldan yazmıştık. Bir de bir eksi i'nin karesinin değeri eksi iki i'ye eşit. Şimdi ben bunlardan arkadaşlar şu ikinci ifadeyi biraz sonra denklemimizde kullanacağız. İ üzeri yüz arkadaşlar, yüzü dörde böldüğümüz zaman kalan sıfır. Yani bu karmaşık sayılarda i üzeri sıfıra eşit. İ'nin kuvvetlerini arkadaşlar dörde bölüp kalanı yazıyorduk. Artı i üzeri doksan dokuz dörde bölündüğü zaman doksan dokuz, kalan üç olduğundan bu da i küpe eşit. Bölü ben şu ifadeyi bir eksi i'nin karesi çarpı bir eksi i şeklinde yazabilirim. Burayı düzenlersek her sayının sıfırıncı kuvveti bir, i üzeri sıfırın değeri de yine bire eşit. İ küpün değeri eksi i'ye eşitti. Bölü bir eksi i'nin karesi çarpı bir eksi i. İki tane ifade arkadaşlar, şunlar birbiriyle sadeleşti. bir bölü bir eksi i'nin karesinin olduğu yere de biz eksi iki i yazabiliriz. Eksi iki i yazdık. Ben bunu eşleniğiyle çarparsam, yani artı iki i ile genişletiyorum. Payda da reel sayı olsun diye. Bu da iki i bölü eksi dört i kareye eşit. İ karenin değeri eksi birdi. O yüzden burası iki i bölü artı dörde eşit. Sadeleştirirsek i bölü iki bizim z karmaşık sayımıza eşit olacak. Bizden bu z karmaşık sayının eşleniğini istemişti. Eşlenikte sanal kısmın ters işareti olduğundan eksi bir bölü iki çarpı i sayısı istediğimiz cevap olacak. Doğru seçeneğimiz Edirne.
Evet, ikinci soru. Bir fonksiyon vermiş. Z artı bir bölü z eksi iki diye. Bizden arkadaşlar f bir artı iki i'nin değeri kaçtır diye sormuş. Ben z gördüğüm yere arkadaşlar bir artı iki i yazacağım. O zaman düzenlersek f bir artı iki i'nin değeri eşittir. Z gördüğüm yere bir artı iki i yazıyorum. Artı bir bölü bir artı iki i eksi iki olacak. Düzenlersek bunu. Burası iki artı iki i bölü burası da eksi bir artı iki i'ye eşit. Eşleniğiyle çarpıyorum. Eksi bir eksi iki i ile genişletirsek ifademizi. İsterseniz bunları bir yan yana yazalım, daha rahat görelim. iki artı iki i ile eksi bir eksi iki i'yi çarpacağız. Bir de arkadaşlar eksi bir artı iki i ile eksi bir eksi iki i'yi çarpacağız. Şimdi şurada dağılma işlemi yaparak çarpma işlemini yaparsak arkadaşlar buradan eksi iki eksi dört i, aynı şekilde şu iki i ile şu ifadeleri tek tek çarparsak burası da eksi iki i eksi dört i kareyi buluruz. Bölü eşlenikler çarpılırken gerçek sayıyla gerçek sayı, yani eksi bir ile eksi biri çarpıyoruz. Eksi bir ile eksi biri çarptık. Artı biri bulduk. Bir de şu sanal olan sayıları çarpıyoruz. Burası da eksi dört i kare olacak. Eşlenikli sayılarda sadece iki ifadeyi çarpmanız yeterli arkadaşlar. Burayı düzenlersek şu olacak. İ karenin değeri eksi birdi. Burası artı dört olur. Eksi iki ile toplarsak iki kalacak. İ'li sayıların toplamı eksi altı i'ye eşit. Bölü i karenin değeri eksi birdi. Burası da beş olarak bulunacak. Düzenli yazarsak beş ikisinde böleni olduğundan iki bölü beş eksi altı bölü beş i şeklinde ifademizi bulmuş olacağız. Doğru seçeneğimiz arkadaşlar Bursa seçeneği olacak. İ bölü kök iki eksi kök iki bölü ikinin altıncı kuvvetinin değeri kime eşittir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi öncelikle bunların bir paydalarını eşitleyelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ben şu içerideki ifadeyi kök iki ile genişletip paydalarını iki yapmaya çalışıyorum. Yani bu ifade şuna eşit olacak. İ çarpı kök iki eksi kök iki bölü ikiye eşit burası ve bunun altıncı kuvveti. Şimdi ayrı ayrı pay ve paydanın altıncı kuvvetini alabilirim. Bir de payda arkadaşlar kök ikiler ortak. Yani ben şu ifadeyi kök iki parantezine alırsam i eksi birin altıncı kuvveti bölü ikinin altıncı kuvveti olarak yazabilirim. Şimdi bu altıncı kuvveti de içeriye dağıtabilirim. Yani burası kök ikinin altıncı kuvveti çarpı i eksi birin altıncı kuvveti bölü iki üzeri altı diye düzenlenebilir. Kök ikinin altıncı kuvveti iki üzeri üçe eşit çarpı burası da şöyle yazılabilir. İ eksi birin karesinin küpü şeklinde ifade edilebilir. Bölü iki üzeri altı. Şimdi iki üzeri üç ile iki üzeri altı sadeleşirse burada iki üzeri üç kalacak. Bir de arkadaşlar siz de şu ifadenin aslında ifadenin eşitini bulup yerine yazalım. Birincinin karesi i kare. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı eksi iki i. İkincinin karesini alırsak artı bir. İ karenin değeri eksi bir de eksi iki i artı bir. Bunlar birbirini götürürse bu ifadenin yerine ben eksi iki i yazabilirim. Yani bir eksi i'nin karesinin yerine eksi iki i yazacağız. Burası eksi iki i'nin küpüne dönüşecek bölü i'nin küpü. Eksi ikinin küpü eksi ikinin küpü şeklinde çıkacaktır. Eksi ifadelerin tek sayı kuvvetleri eksi olarak çıkar. Çarpı burası i küp bölü iki üzeri üç. Şunlar da sadeleşti arkadaşlar. Burası eksi çarpı i küpe eşit. Küpün değeri de eksi i'ye eşitti. Bunlar da birbirini artı yapacaktır. Sonuç arkadaşlar i olarak bulunmuş olur. Doğru seçeneğimiz Denizli. Evet, dördüncü sorumuz arkadaşlar. Kök üç eksi i'nin dokuzuncu kuvveti çarpı kök üç artı i'nin on birinci kuvveti çarpılırsa bulduğumuz bu karmaşık sayının imajiner kısmı kaça eşittir diye sormuş. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Bunun kuvveti dokuz, bunun kuvveti on bir. Bunun da kuvvetini ben dokuz yapacağım. Yani on biri ben dokuz artı iki gibi düşünürsem ben bu ifadeyi şu şekilde yazabilirim. Burası kök üç eksi i'nin dokuzuncu kuvveti çarpı Burası da kök üç artı i'nin dokuzuncu kuvveti çarpı kök üç artı i'nin karesi şeklinde düzenlenebilir. İki tane dokuzuncu kuvvet yaptım. Amacım arkadaşlar kuvvetleri aynı olan üslü ifadelerin tabanlarını çarpmak. Ben de bunları tek kuvvet altında yazarsam, yani burası kök üç eksi i ile kök üç artı i'yi çarpacağız ve bunların dokuzuncu kuvvetini alacağız. Çarpı burası da kök üç artı i'nin karesi olacaktır. Şimdi bu içerideki sayılar arkadaşlar eşlenikli sayılar. Birinci ile birinciyi çarparsak kök üç ile kök üçün çarpımı üç olur. Eksi ile artıyı çarparsak burası eksi i kare olacak. Ve bunun dokuzuncu kuvveti çarpı. Şimdi burayı da arkadaşlar açarsak birincinin karesi üç. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki kök üç i olacak. İkincinin karesi de i kareye eşit. Şimdi şu i karenin değeri eksi bir'de. Önünde de eksi var, artı olur. Burası dört üzeri dokuza eşit çarpı. Burayı düzenlersek i karenin değeri eksi bir, üç ile toplarsak burası iki artı iki kök üç i olacaktır. Bizden imajiner kısmın değerini istiyor, katsayısını istiyor. İmajiner kısmı arkadaşlar i'li olan kısım, o da şuradan gelecektir. dört, kök, dört üzeri dokuz çarpı iki kök üç i bu karmaşık sayının imajiner kısmına eşittir arkadaşlar. Bunun da katsayısı i'sini almadığımız zaman arkadaşlar bu ifadeye eşit. Bunu da şöyle yapalım. ikinin karesinin dokuzuncu kuvveti şeklinde yazabiliriz dört üzeri dokuzu çarpı iki kök üç. Düzenlersek burası iki üzeri on sekiz çarpı iki, bir de kök üçümüz var. Bu da iki üzeri şunun kuvveti bir olduğundan iki üzeri on dokuz çarpı kök üçe eşit olacaktır sanal kısmın katsayısı. Doğru cevabımız Adana. Evet, diğer sorumuz karmaşık sayı eksi bir çarpı iki artı i eşittir üç artı dört i ise karmaşık sayının reel kısmı kaça eşittir? Z'yi bulabilmek için önce her iki tarafı iki a, iki artı i ile sadeleştiriyorum.
Şunlar birbirini götürdü arkadaşlar. Geriye şu kaldı. Z eksi bir artı üç artı dört i bölü iki artı i sayısı. Şimdi ben şunu eşleniğiyle çarparsam şurası iki eksi i ile genişletirse, genişletirsek z eksi bir eşittir. Şu ifadeyle şu ifadeyi çarparsak burası altı eksi üç i artı sekiz i eksi dört i kareye eşit olacak. Bölü eşlenikleri çarparken gerçek kısmına gerçek kısmı çarptık. Sanal kısmını da sanal kısmı çarparsak eksi i kare olacak. Düzenliyorum burayı. İ karenin değeri eksi bir. Eksi dört ile çarptık. Artı dört. altı ile topladık. Burası z eksi bir eşittir. Şurası on olacak. İ'li sayıların toplamı da beş i'ye eşit. Alt tarafa bakarsak i karenin değeri eksi birdi. Artı bir oldu. dört ile topladık. Burası da beşe eşit. Her tarafı arkadaşlar beşe böldüğüm zaman onu beşe böldüm. Burası iki. beş i'yi beşe böldüm. Burası da i çıkacaktır. Şu eksi biri de karşıya atarsak z karmaşık sayımız üç artı i olarak bulunmuş olacak. Bu karmaşık sayının bizden reel kısmı kaçtır diye soruyor. İ'siz olan sayımız üçe eşit olacak. Doğru seçeneğimiz Ceyhan. Evet, bir başka sorumuz arkadaşlar. Z eşittir x artı üç i. Bizden z karmaşık sayısını arkadaşlar çarpma işlemine göre tersini reel kısmını bir bölü altı olarak vermiş. X değeri kaça eşittir diye soruyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Z karmaşık sayısı x artı üç i'ye eşit. Z üzeri eksi bir demek aslında bir bölü z, yani karmaşık sayının çarpma işlemine göre tersini bulacağız. Bu da bir bölü x artı üç i'ye eşit. Ben bunu eşleniğiyle çarparsam, yani burası x eksi üç i ile genişletilirse pay kısmı x eksi üç i, paydası da x kare eksi dokuz i kareye eşittir. Düzenlersek bu x eksi üç i bölü i karenin değeri eksi bir olduğundan burası x kare artı dokuza eşit. Düzenlersek bunu x bölü x kare artı dokuz eksi üç bölü x kare artı dokuz çarpı i olarak yazabiliriz. Bunun reel kısmı bir bölü altıya eşitti. Yani reel kısım dediğimiz şuradaki sayımız bir bölü altı. İçler dışlar çarpımı yaparsak burası altı x eşittir x kare artı dokuz olacak. altı x'i karşıya atarsak burası x kare eksi altı x artı dokuz sıfır eşittir. Bu ifadede x eksi üçün tam kare açılımı. Buradan x eksi üç sıfır olmalı. X de buradan üç olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız Bursa. Evet, bir başka sorumuz arkadaşlar. bir eksi i üzeri yirmi üç çarpı bir eksi i üzeri on beş çarpı bir artı i'nin karesinin sonucu kime eşittir diye soruyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Tek tek i'nin kuvvetlerini bulup yazalım. İ üzeri yirmi üç dört ile bölümünden kalan üçe eşit. Burası bir eksi i'nin küpü olacak. Çarpı bir eksi on beşi dörde böldüğümüz zaman kalan üç, bu da yine i küpe eşit. Çarpı bir artı i'nin karesi. İ'nin küpü eksi i'ye eşittir. Eksi bir ile çarpılırsa burası bir artı i olacak. Aynı şekilde bu ifadede i küp eksi i de yine burası bir artı i olur. Çarpı bir artı i'nin karesi. Dikkat ederseniz burası da yine bir artı i'nin karesine eşit. Burası da bir artı i'nin karesi. bir artı i'nin karesinin açılımı arkadaşlar iki i'ye eşitti. O yüzden ben bunun yerine iki i yazdım. Bu ifadenin yerine de iki i yazarsak burası dört i kare olur. İ karenin değeri eksi birdi. O zaman bizim aradığımız sayı eksi dört çıkacaktır. Evet, son sorumuz. İki tane karmaşık sayı vermiş arkadaşlar. Z bir ve Z iki karmaşık sayıları. Bizden Z birden bir çıkartıp Z ikiyi i ile çarparsak ve toplarsak sonuç kaça eşittir diye sormuş. Öncelikle şu Z bir karmaşık sayısını bir düzenlersek arkadaşlar, bu bir artı i ile çarpılırsa, bu ifadede bir eksi i ile genişletilirse Z karmaşık sayısı eşittir. Burası bir artı i ile bir artı i'yi çarparsak bir artı i'nin karesi olur. Artı bir eksi i ile bir eksi i çarpılırsa burası bir eksi i'nin karesine dönüşecek. Bölü ortak paydamız eşlenikli sayıların çarpımı bir ile biri çarptık bir. Artı ile eksi i'yi çarparsak eksi i kare olacak. Düzenleyelim. bir artı i'nin karesi iki i eşittir. bir eksi i'nin karesi eksi iki i eşit bölü İ karenin değeri eksi bir'di. Payda da ikiye eşit olacak. Bunlar birbirini götürürse arkadaşlar sıfır bölü ikiden Z bir karmaşık sayımızın değeri aslında sıfıra eşit. İkinci karmaşık sayıyı düzenlersek arkadaşlar ben bunu eşleniğiyle çarparsam iki artı i ile genişletiyorum. Burası düzenlersek üç ile üç artı i ile iki artı i'yi çarparsak burası altı artı üç i artı iki i artı i kare olarak düzenlenebilir. Bölü eşleniklerin çarpımı arkadaşlar dört eksi i kare olacaktır. İ karenin değeri eksi bir'di. altı ile toplarsak burası beş artı beş i bölü i karenin değeri eksi bir'di. Burası da beş olarak bulunur. Her bir ifadeyi beşe böldüğümüz zaman bir artı i'ye dönüşecek Z iki karmaşık sayısı. Bunları yerine yazarsak Z bir karmaşık sayısı sıfırdı. Eksi bir artı i çarpı Z iki karmaşık sayısı bir artı i'ye eşit. Düzenliyorum. Burası eksi bir. Artı ile diğer ifadeleri çarparsak burası e, bir tane i artı i kare olacaktır. İ karenin değeri eksi bir'di. Burası eksi iki artı i'ye dönüşecek. Doğru seçeneğimiz arkadaşlar Denizli seçeneği olacaktır. Evet, son sorumuzu arkadaşlar bu şekilde çözdük, bitirdik. Bir sonraki videoda görüşene kadar arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.